Çekmemişim hiç. <laughs> Başla.
Bir şey olmaz.
Evet. Murat'la balık yiyoruz, değil mi?
Evet. Hayallerim düştü.
Niye?
Annem çekmemiş.
Evet, çektik çektik bir de baktık ki hiç yine çekmemişik. Hep böyle yapıyorum değil mi Murat?
<laughs> Bir şey olmaz.
<laughs> Murat salataya sumak attı.
Evet.
Böyle salatamı biberimi.
Attık, çok güzel karıştırdık vallahi görseydiniz.
Evet, bu da balık. Bak Murat artık balığı yiyor. Küçükken yemiyordu Murat, ağlıyordu. Biraz alışması biraz zor oldu ama.
Şu salatayı ben yiyeyim, babam şunu yesin.
Tamam, al. Ondan ayırırız babana. Ye. Oh, bakın çocuklar Murat salatayı nasıl yiyor. Oh, afiyet olsun paşama.
Şöyle de anneme biber dolması gibi.
Biber.
Biber dolma.
Evet.
Ateşte kızart.
Yukarıdaki komşumuz getirdi. Gaziantep biberi.
Bir bakalım. İnşallah acı değildir. Bismillahirrahmanirrahim.
Hmm.
Acı.
Acı diyordu. Ondan onlar dolma yapıyormuş. Biber dolması. Çok mu acı? At salatadan üzümden ağzın acıysa.
Yok. Var, hafif var.
Hmm.
Babam yese hemen su içmeye giderdi.
Baba.
Alışıyoruz biz annemle.
Biz, biz acı yiyoruz değil mi?
Yok bu. Hmm. Annem de şu balıklardan yiyor.
Ben çupura. Şimdi sana da ondan vereyim de.
Ben de çukura seviyorum ama.
Sen de işte kılçıklı diye getir. Ben sen aç ağzını. Ayıtladım aç.
Dur, ver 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 ver.
Aç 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 ağzını aç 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 hop hop. Ah, paşam afiyet olsun. Oh, al al.
Ver ben ya yerim yerim aşkım.
Annem tam ye. Ben sana yeme demiyorum ki. Şimdi kılçıklı ya bu bilemen çıkartamam. Bak kılçığını çıkarırsın annem.
Can.
Anladın mı? Bilemen hamsinin kılçıklarını ayıtlıyorum. Birbirine yapıştırıp bir kızartıyorum. Anladın? Ama bu öyle değil. Murat da büyük balıkları daha çok seviyor aslında. Ben de daha büyük balıkları seviyorum. Değil mi?
Tatları değişik oluyor.
Büyükler daha güzel bence, değil mi?
Aynen.
Babamız da hamsi seviyor.
Hamsici.
Bir tane çupurayı yedi Murat. Çupura da bu arada ufak, öyle büyük değil.
Yani ya şey.
Büyük çupuralardan değil. Murat doldurma biber annem. Midene dokanıyor değil mi? Abartma Murat. Lütfen. Aç aç aç. Oh.
Hepsine döküm.
Yok dökme bizimkilere lütfen. Murat yeter biber. Ya bu kadar biber doldurup yenir mi ya?
Anlamadım seni. Bir de balığa biber konur mu? Nereden gördüysen. Yine bir yerlerden görmüşsündür sen onu. Bakayım ses çıkarıyor mu? Ye ye.
<laughs>
Hadi ses çıkartmıyoruz ya sen.
Böyle yapıyorlar.
Öyle mi yapıyorlar? Tamam. En çok hangi YouTuber'ı seviyorsun şimdi sen? Favorin Enes, eskiden Enes Batur'u sev severdin değil mi?
Sevmem.
Küçükken.
Hiç kimseyi sevmiyorum YouTube'da.
Büyüdükçe. Niye? İnsan illa sevdiği olur.
Var ama söylemek istemiyorum.
Tamam. Kapayalım mı? Hop. <laughs>
Evet. Böyle. Böyle daha güzel oluyormuş.
Neyle, biberli mi? Hayatım biber oldu Murat.
Kız koyma buraya. Arkadaşlar balık tutma videosu istiyorsanız like atın. Ya da yorumlar yazın.
Murat'ın oltası da var değil mi? Gider balık tutar. Babasıyla.
Su balığı tut. Asker balığımı ne tutmuştum bir keresinde.
Kaya balığı.
Kaya balığı mıydı o?
Hı hı. Çok değişik değil mi o?
He. Çok güzel balık. Siz de böyle yapın. Zaten una bandırıyorsunuz. Yağda kızartıyorsunuz.
Galetonuna batır, bandırdım ben. Un koymadım bu sefer. Sadece galetonuyla kızarttım. Çıtır çıtır olsun diye. Sen çıtır çıtır olsun istedin ya. Ya ben çıtır çıtır oluyor muymuş? Sesi geliyor mu?
Deniyorum. Dur şöyle bandıralım. Şöyle. Dur şöyle biberimizi sıkalım. Ya da sıkmayalım.
Heh, limon. Al gel bakayım, sık bakayım. Tamam. Olmuş mu?
Güzel.
Murat beğendiyse tamamdır.
Şöyle yediğimiz arasına böyle bandırıyoruz.
Oh. Bir de salatadan ye.
Şöyle. Şöyle. Ondan sonra bir tane şöyle alıyoruz arkadaşlar. Tamam mı?
Hop.
Oh, afiyet şeker olsun paşama. Hadi kapayalım artık.
Yok.
Yeter kap. Ben de yemek yiyeceğim artık. Balıklar soğudu.
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir like gelmesini istiyorum. Gelmezse balık videosu da yok. Bay bay. Kapat.